Herkese merhaba sevgili dostlarım. Ben Çopur hocanız ve bugün Mozaik Yayınları kanalında altıncı sınıf öğrencilerimiz ile beraber ikinci temayı tamamlıyor ve bitiriyor olacağız sevgili arkadaşlar. İnanılmaz, efsane, güzel bir ders olacak. Bu cümlemden aslında şu an dersimizin konusuyla ilgili bilgi verdim arkadaşım. Bugün ne anlatacağız? Yanlı ve yansız düşünceyi anlatacağız arkadaşlar. İnanılmaz güzel bir dersimiz olacak. Kısa bir dersimiz olacak ama tüm detayları bir çırpıda dersimizde anlatmış ve bitirmiş olacağız diyelim. Şu an bütün cümlelerimi yanlı yaptım, farkındayım. Konuyu daha iyi anlayın diye. Hemen ne yapıyorsun? Mozaik defterimizi açıyorsun. Sayfa altmış üçe geliyorsun. Ne diyoruz? Elimizde kalem, önümüze notlar, gelsin sorular. Şimdi arkadaşım, İstatistiksel sonuç ve yorumları tartışabilme konu başlığımızda bizlere bazı detaylardan bahsediyor. Tabi taraflı ve tarafsız olma, yanlı ve yansız olma gibi gibi. Önce bir tanımı bir okuyalım, örneğimize bir bakalım, sonra dalacağız sorularımıza. Ya gelin bu okumakta zorlandığım kelimeyi niye buraya ekliyorlar ya? İstatistiksel söyleyemedim ama siz anladınız. <laughs> Araştırma sürecinde hatalı ya da yanlı işlem, bulgu veya yorumlar bulunabilir. Bu bulgu veya sonuçlar objektif bakış açısıyla tartışılabilir. Aşağıda verilen örnekteki gibi araştırma sürecinde yanlı ve yanıltıcı cevaplar alınmış olabilir. Bu nedenle veriler yanlış yorumlamalara açıktır diyor sevgili arkadaşım. Ne diyor? Hadi bir cümlemiz var burada. Diyor ki bir öğrenci kız öğrenciye soruyor. Ayşe diyor ya, sence sınıf başkanı kim seçilir? Tabii ki Ayşe bir başkan olma edasıyla <laughs> diyor ki tabii ki ben diyor ya yirmi arkadaşıma sordum, hepsi bana oy vereceklermiş diyor. Bak nasıl manipüle ediyor olayı. Tamamen yanlı bir düşünceyle arkadaşını manipüle ediyor. Ayşe'nin topladığı veriler yanlı veya taraflı olabileceğinden yanlış yorumlamalara neden olabilir. Ayşe şu an tam bir siyasetçi gibi davranarak arkadaşını etkilemeyi başardı. Tamam, şu an oyunu alacak Ayşe, bir oy daha arttırdı. Burada olay şu arkadaşım, eğer cümlenin içerisinde tamamıyla bir duygu veya düşünce veya bir yorum varsa, objektiflik yoksa buradaki olay tamamıyla bir yanlı durum olarak söz konusudur. Ayşe sence sınıf başkanı kim seçilebilir deseydi ve Ayşe burada şu cevabı verseydi, kim olacağını tahmin edemiyorum ama oylama sonucunda kimin seçileceğini göreceğiz deseydi bu yanlı bir cevap olmayacaktı. Ama Ayşe burada tamamen olayı biraz manipüle ederek tabii ki ben diyor yirmi arkadaşıma sordum hepsi bana oy verecek diyor. Tamamen rakibini bu anlamda bitirip arkadaşından da oy alabilmek için yanlı bir cevap vermiş oluyor. Burada tamamen olay bu şekilde çözümlenecek arkadaşlar. Geçelim aşağıdaki örneklerimize. Taraf ve tarafsızlık burada çok detaylı bir durum arkadaşım.
Aşağıda verilen araştırma sorularını yanlı, taraflı veya yansız, tarafsız olma durumlarına göre işaretleyiniz diyor. Hadi cümleleri bir okuyalım. Köyde yaşam şehirde yaşama göre daha sağlıklı olduğundan köyde yaşayanların ortalama ömrü şehirde yaşayanlara göre daha uzun mudur? Hayda, bak daha sağlıklı olduğuyla ilgili kendisinden bir yorum katmış. Yaşayanlara göre daha uzun olacağını söylemiş köyde yaşayanların şehirde yaşayanlara göre. Ama hiçbir bilimsel veri yok, hiçbir bilgi yok. Tamamen kendi görüş ve yorumunu burada katmış olduğu için biz burada çok belirgin bir şekilde şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Burada net bir şekilde yanlı bir tutum var. Bitti. Bak daha sağlıklı olduğundan diyor. Nereden biliyorsun daha sağlıklı olduğunu? Neye dayanarak, neye göre? Bir bilgi yok. Tamamen kendi yorumuyla beraber cümle akışını değiştirmiş. Sizce köyde yaşayanların yaş ortalaması şehirde yaşayanlara göre daha fazla mıdır? Arkadaşlar burada yanlı bir durum söz konusu değil. Burada tamamen bir soru sormuş. Sizce demiş köyde yaşayanların yaş ortalaması şehirde yaşayanlara göre daha fazla mıdır? Burada evet ya da hayır bilemiyoruz. Yani burada bir yorum söz konusu değil, bir soru cümlesi var ve bu yansız tarafsız bir ifadedir. Geliyorum. Hangi tür kitaplar okumaktan hoşlanırsın? Tamamen yansız. Yok arkadaşım. Bu bir soru cümlesi. Burada yanlı bir açıklama, yanlı bir ifade söz konusu değil. Geliyorum. Film izlemek daha eğlenceli olduğunda, bak daha eğlenceli olduğu için Allah Allah. Kitap okumaya göre daha çok tercih edilir. Bak sen şuna arkadaşlar. Tamamen kendi yorumu. E belki kitap okumak başkasına göre daha eğlenceli film izlemeye göre. Burada da nedir var, nasıl bir durum var arkadaşım? Yanlı bir bakış açısı var. Yanlı bir tutum olduğu için de D şıkkındaki sorumuza cevap olarak biz yanlı diyeceğiz cümlemizden. Hangi tür filmleri izlemeyi seversiniz? Tamamen bir soru cümlesi ve C şıkkı gibi değerlendireceğiz. Burada bir yansız, tarafsız bir yaklaşım var. Geliyorum son cümlemize. Açık havada vakit geçirmek daha sağlıklı olduğu için. Allah Allah. Sürekli evde durmak sağlıksız bir davranış mıdır? Nereden biliyorsun açık havada vakit geçirmenin daha sağlıklı olduğunu? Hadi kışın açık havada vakit geçir bakayım, daha sağlıklı mı? <laughs> Ay arkadaşlar, burada da bir yorum söz konusu. Burada da bir düşünce söz konusu olduğu için burada da bir yanlı düşünce vardır diyebiliriz arkadaşlar. Olayın özü bu. Tamamen herhangi bir şekilde duygu ve düşünce katılmadan sorulan sorulara, verilen cümlelere biz yansız tarafsız diyoruz. Ama en ufak bir bilgi veya bir düşünce veya bir duygu girdiği an Karşı tarafı etkileyecek bir noktada bir açıklama olduğu an yanlı taraflı diyeceğiz. Geldik diğer sayfamıza. İnanılmaz bir grafik var. Ne diyor bu grafiğim size arkadaşlar? yüzde yirmi dört tuvalet, yüzde on dokuz musluk, yüzde yirmi duş, yüzde on yedi, yüzde on iki, yüzde üç, yüzde iki, yüzde dört. Suların harcandığı yerlerle ilgili bana bilgi vermiş. Diyor ki küresel ölçekte, şu bilgi çok önemli. Küresel ölçekte iki bin beş yılında su tüketiminin tarımda yüzde on yedi, sanayide yüzde yirmi, evsel tüketimde ise yüzde yetmiş oranında artış göstereceği öngörülmektedir. Aman! Kişi başı günlük evsel kullanımı iki bin dört yılında iki yüz elli beş litre iken iki bin on sekiz yılında bu iki yüz yirmi dört litre diyor. Peki gayet güzel arkadaşım. Buradaki bilgiler bize verilmiş. Ne diyor? Buradaki olayımız evsel tüketimde yüzde yetmiş oranında artış göreceği öngörülüyormuş. iki bin yirmi beş yılında su tüketiminin tarım, sanayi ve evle ilgili olarak. Peki ne diyor bana? iki bin beş yılında kişi başı evsel su tüketiminin artış göstereceği öngörüsü sizce doğru mudur? Şimdi buradaki ana problem şu. Bak detayı görmüş olman lazım. Detayımız ne? Bak arkadaşım. Burada böyle bir bilgi vermiş. Doğru. Ama burada farklı bir bilgi vermiş. Ne diyor? iki bin dört yılında kişi başı günlük evsel su kullanımı iki yüz elli beş litreyken iki bin on sekiz yılında iki bin yirmi dört litre diyor. Bak burada ne olmuş? Yıllara göre bir azalış olmuş. Bak yıllara göre bir azalış var. Ama sol taraftaki cümleye baktığım zaman küresel ölçekte iki bin yirmi beş yılında su tüketiminin tarımda yüzde on yedi, sanayide yüzde yirmi, evsel tüketimde yüzde yetmiş oranında artış göstereceği öngörülmektedir diyor. Ama elimizdeki verilere baktığımız zaman tam tersi bir durum söz konusu. iki bin dört yılında iki yüz elli beş litreymiş evsel su kullanımı ama iki bin on sekizde iki yüz yirmi dört litreymiş. Tam tersi, yıl arttıkça azalma durumu söz konusu olmuş. O yüzden buradaki öngörümüz doğru değildir arkadaşım. iki bin yirmi beş yılında kişi başı evsel su tüketiminin artış göstereceği öngörüsü yukarıdaki verilen bilgilerden dolayı örtüşmemekte ve doğru değildir diyeceğiz. Buradaki öngörümüz yanlıştır. Geliyorum B'ye. iki bin yirmi beş yılında su tüketiminin tarım ve sanayide artış göstereceği düşüncesine verilen bilgilerle ulaşılabilir mi? Arkadaşlar bize yukarıda ne vermiş? Verdiği çok belli bak. yüzde yirmi dört tuvalet diyor, yüzde on dokuz musluk, yüzde yirmi duş, yüzde on yedi çamaşır makinesi, yüzde on iki su sızıntısı, yüzde üç banyo, yüzde bir bulaşık makinesi, yüzde dört diğer diyor. Bana suların oranlarına göre nerelerde kullanıldığı ile ilgili bilgi vermiş. Tarım ve sanayi ile ilgili herhangi bir bilgi vermediği için biz iki bin yirmi beş yılında su tüketiminin tarım ve sanayide artış göstereceği düşüncesine maalesef yukarıdaki bilgilerden ulaşamayız. Ulaşamadığımız gibi de böyle bir yorumda da bulunamayız diyebiliriz. Bu şekilde de yukarıdaki görselimizi metinlerimize göre bir şekilde doğru veya yanlış olarak yorumlamış olduk sevgili arkadaşlar. Çok basit düşünmemiz lazım. Bize sanayi ve tarımla ilgili yukarıda hiçbir bilgi vermediği için biz bu artışın olacağına dair herhangi bir şekilde Bu bilgilere ulaşamayız. Yine aynı şekilde evsel su tüketiminin artış göstereceği öngörüsüne de şuradaki verilen bilgilerden ulaşamadığımızda aşikar ve net bir şekilde belli. O yüzden arkadaşlar biz burada A'nın ve B'nin de cevabını tertemiz vermiş olduk diyelim. Kalemimizi bırakabilelim sevgili arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, evet altıncı sınıflarım. Bugün sizlerle beraber ikinci tema konu anlatım sürecimizi bitirmiş ve tamamlamış olduk diyelim. Daha anlatımlarımız üçüncü temamız ile devam edecek. Bu yüzden ne diyoruz? Bu videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın diyelim. Bir başka konu anlatım ve soru çözümü videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Sağlıcakla kalın sevgili dostlar.